İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Çok sağ olun. Teşekkürler. Bayram geliyor. Çok az zaman kaldı.
Evet, ay.
İstanbul'dasınız. Sanıyorum tatile gitmedik.
Ee, ilk e, başında İstanbul'dayım. Cuma günü bir kaçışım olacak benim de. Önce bir işlerim işte burada bayramlaşmalar falan devam edecek. Ondan sonra da bir Atina'ya kaçacağım. Üç, evet, üç dört gün oradayım.
Yunanistan'a.
Bir Fatih Hocama gideyim, bir Panathinaikos maçı izleyeyim dedim. Bir de ona gitmişken göreceğim.
Oh, çok güzel.
Öyle güzel bir bayram turu, hem tatil hem böyle futbol.
Deniz sezonunu açmayı düşünüyor musunuz?
Açtım ben aslında.
Açtınız mı? Oh, çok iyi.
Ee, seçim günü e, açtım. otuz bir Mart'ta Galatasaray'ın e, tesislerinde Kalamış'ta açtım. E, çok soğuktu gerçi ama e, açmış bulundum. Şimdi Atina'da devam ettireceğim inşallah.
Nasıl, soğuk muydu su? Soralım hemen.
Çok soğuktu. Ama ben e, Ayvalıklı olduğum için biz alışığızdır. Oranın soğuktur denize.
Alışız değil mi? Serin.
Hatta sıcak deniz sevmeyiz biz. Ama bu birazcık soğuğun da üstündeydi tabii. Ama açtım mı açtım. Fedon'dan önce denize düştüm mü düştüm.
Aa, çok güzel.
<laughs>
<laughs> Onun harici neler yapıyoruz? Nasıl geçiyor son dönem sizin için? Hareketli mi? Durağan dönem mi? Neler yapıyoruz?
Vallahi e, iş olarak görüştüğüm işler var ama ben birazcık son iki yıldır birazcık Avrupa gezeyim, ondan sonra yeni yerler keşfedeyim gibi birazcık daha kendime zaman ayırdım. Özellikle babamdan sonra böyle bir e, kendime zaman ayırmak istedim. Şimdi yeni görüştüğümüz işler var, daha çok yaz işi var. Kış da bazı işlerle görüşmüştüm ama tam içime yani uzun bir aradan sonra istediğim gibi bir rolle geri dönmek istiyorum.
Anladım.
Bir de zaten görüştüğüm işlerin de pek e, devamı olmadı. <laughs> Yani ekranda da karşılığını bulmayınca.
O yüzden pişmanlık duymadınız sanıyorum, değil mi?
Şu an evet öyle bir şeyim yok yani.
Piş Ke
Çünkü o da bir süreç, onun için hazırlanıyorsunuz, bir sürü emek veriyorsunuz. Çünkü set, çekimler e, dizi yayınlanmadan bir buçuk iki ay önce başlıyor.
<laughs>
Bir karakter yaratıyorsunuz ve o karakter üç bölümde bir anda çöp oluyor ve bir daha yapamıyorsunuz.
Oyun, oyuncuya olumsuz yansıması oluyor mu? Yani oyuncuya yazıyor mu eksi olarak?
E tabii eksi olarak yani tabii ki de oyuncuya değil daha çok e, yapım ve hani kadro falan hepsi birlikte olan bir şey.
<laughs>
Yönetmen, senarist hepsi ama e, seyirciden karşılığını bulmayınca bir iş otomatikman oyuncuya da yansıyor. Oyuncunun o hazırlık sürecinde verdiği emeğe yazık oluyor. O yüzden de birazcık hani e, rahattım ama yakında ekranda olacağım.
Siz ekrandaki işleri nasıl buluyorsunuz? Ee, yani böyle dolu dolu oyunculuk gerektiren karakterler, roller görebiliyor musunuz? Yoksa biraz daha...
Vallahi bu sene bence bomba işler var. Zaten bir tanesi geçen sezondan devam eden Kızılcık Şerbo'yu izliyoruz. Ve hem çok sevdiklerim var hem çok sevdiğim e, Ahmet abim de dahil oldu. Hem yani akan bir hikaye ve herkesin hikayesi olduğu için sıkışan bir e, dizi değil. Ben çok seviyorum. E, Bahar zaten bence bu sezonun en bomba işlerinden. Demet'i çok özlemişiz ekranda görmeyi ve hele ki böyle bir rolde hepimiz bir Bahar olduk. E, o yüzden güzel işler var ya. Bu sene üç tane işi çok seviyorum.
Çok güzel. Onun harici izler misiniz televizyon? Çok böyle açıkta.
Aslında çok iz, yani kendi işlerim haricinde çok zaten zamanda setten bulamıyorduk ama her yeni başlayan işin ilk iki bölümünü özellikle izliyorum. Ne yapmışlar, kim ne yapmış, ne e, yazılmış, e, nasıl bir karakter canlandırmış diye bir gözlem yapmayı seviyorum ama Son zamanlarda çok Türk dizilerine yükselemiyordum ama bu sezon bayağı izliyorum yani.
Kendinizi izler misiniz? Eleştirmek adına ya da ha neyi yanlış yapmışım, neyi doğru yapmışım gibi.
Evet. Dünyanın en kötü şeyi kendinizi izlemek. <laughs> Çünkü o yabancılaşma hoş olmuyor ama ne yaptığınızı, karakteri nasıl ilerletmeniz gerektiğini, ekip içinde o karakteri nasıl sivri veya doğru mu yaptığını görmek için en az üç dört bölümü izliyorum, evet.
Siz nasıl hissediyorsunuz kendinizi görünce? Hani genelde böyle acımasız eleştiriyor musunuz?
Ya bana mesela sesim çok mekanik geliyor televizyonda.
Anladım.
Böyle şey yapıyorum, bu benim sesim mi ya falan diyorum. Hatta bazen böyle bir alışveriş merkezindeyken arkam dönükken geliyorlar, ay sesinizden tanıdık diyorlar. Ben de şey yapıyorum. Ya o sesi nasıl tanıyabiliyorlar? Ben bile kendi sesime yabancılaşıyorum <laughs> izlerken.
Çok iyi.
Hani nasıl olabiliyor sesten tanımak?
<chuckles>
Ona şaşırıyorum. O yüzden sesimi duymasam çok daha iyi yani.
Çok iyi. Bu arada şey soralım hemen. E, gündem, e, gündemdeyken birkaç gün geçti üzerinden malum Galatasaray e, Süper Kupayı aldı. Biraz da öncesinde henüz tescillenmedi ama Fenerbahçe'nin e, öncesinde bir tepki koymak adına sahaya çıkmaması.
<laughs> Alamadı da daha vermediler. <laughs>
Gerçi çıktılar, çekildiler sonrasında ama nasıl buldunuz?
İşte ne yaptıklarını çok anlayamadık.
Biraz gölgeledi mi sizce Galatasaray'ın bu sevincini ya da zaferini?
Siz Galatasaray elçisi gibi oldunuz.
Şöyle düşünün, karşımızdaki kulübün kendi kararı.
Hı hı.
Protestosu bize değil ki. Protesto yaptığı kişi, niye biz bir futbol takımı olarak zaten ligin, Süper Lig'in şampiyonu olmuşuz? Bu kupayı oynamak bizim hakkımız. Erteleme kararı istediler. Ortak karar verildi, ertelendi. Sonra gittik, gidildi oraya, olmayacağı anlaşıldı, dönüldü. O zaman biz ne dedik kulüp olarak? Bu maç hiç oynanmasa ya taraftar olarak. İki kupa gerçekten ortada ikiye bölünsün ve böyle bir anı olarak verilsin dedik. İnatla oynanması istendi. Yabancı hakem dendi. Ondan sonra sonra U on dokuzda, bence U on dokuzdaki çocuklara yazık yani, geleceklerine yazık.
O evet, evet.
Aileleri de zaten duyduğum kadarıyla karşı çıkmış bu karara ama yani eğer ya çıkacaksan kendi A takımınla çıkacaktın, çekileceksen de tamamen çekilecektin. Niye bizim gol atmamıza veya oynamamıza veya maçı kazanmamıza şaşırıyorlar ki? Kupa için oynuyoruz. Niye yani?
Evet, Galatasaray'ın gol atması bile sevinci çok hani o tarafta, Fenerbahçe tarafında biraz tartışıldı ama
E çünkü hiçbir e, maçımızda elli saniyede gol atmadık. Belki onun sevincidir. Yani <laughs> hani arkadaşlar rekor oldu.
<chuckles> Doğru, elli.
Bir, bir şeyin de yani gole bu kadar belki sevinmiyoruz gerçekten. elli saniyede olduğu içindir bence. E bir de baktığın zaman ne olursa olsun bir kupa var sonunda.
Doğru.
Yani biz şampiyonlukları, kupaları seven bir kulübüz.
Seven Galatasaray olarak doğru.
E, yurt dışında da böyle. Biz rakiplerimizi yenmek için o sahaya çıkıyoruz. Biz futbolumuzu, sporumuzu yapmak için çıkıyoruz. Tepki bize değildi ama her şey bize döndü. E, kendi problemlerini kendi çözsünler. Biz futbolumuzu oynamaya devam edelim.
Yarış devam ediyor. Kafa kafaya gidiyor.
Evet.
Yani nasıl geçer sizce? Son anda mı? Son maça mı? Son birkaç hafta maça mı kalır?
Vallahi galiba e, sondan bir önceki hafta biliyorsunuz e, bize hep öyle geliyor.
Derbiye mi yoksa?
Biz de severiz sondan bir önceki haftaları.
Evet. Galatasaray final takımıdır.
Evet. İnşallah Konya'ya kalmadan e, açıklamış oluruz. Bakalım daha karar da verilmedi. Belki üç puan da düşecek.
Hani neler olacak hiçbir şey bilmiyoruz. Biz sadece önümüzdeki maçlarımıza bakıyoruz. Ben de deplasmanlara gidiyorum. Takımımın yanında olmaya devam ediyorum. Ee,
Zor oluyor mu deplasmanlara gitmek? Hani sürekli böyle takım peşinde sürekli
mesela şey dediler, biz e, buradan sonra Olympiakos'la oynayacağız dediler. O zaman ben şuna bir açıklık getireyim. Ben Manchester maçına gittim. Manchester ma- maçından döndüm. İlk Antalya'ya uçtum. Ala- e, Antalya deplasmanına gittim. E, Münih'e gittim. Münih'ten döndüm. Döndüm Gaziantep deplasmanına gittim. Hepsi iki gün arayla. Demek ki biz de yapabiliyormuşuz.
yap olabiliyormuş.
Yani biz de üst üste ve yani oynadığımız takımlarda bir tanesi Bayern Münih, bir tanesi Manchester.
Evet.
Öbür tarafta da Gaziantep'le ve şeyle oynuyoruz. Ee, Antalya ile oynuyoruz. Yani zor bir şeyin içinde kendi şeyimizde de maçlarımız var Ziraat Kupası'nın. Biz de aynı sıkışık e, fikstürde oynadık. Bizim de hiçbir şeyimiz ertelenmedi. Yani ya kazanacaksınız, e, futbol doksan dakika oynanan.
Biraz bahanelerin arkasına sığınmak gibi bir durum.
Yani şey söylenmesi bana garip geliyor.
Evet.
Galatasaray kayrılıyor. E, fikstüre baktığımda hiç kayrılmamışız.
Değil mi? Doğru.
Hiç yapılmamış. Yani hepsini oynamışız. Gıkımız da çıkmamış. Bir kere erteleme de istememişiz. Hep isteyen sizsiniz ama mutsuz olan yine sizsiniz. Yapacak bir şey yok. Yani sadece e, bu ortamda, bu kaosta etkilenen taraftar oluyor ve taraftarı birbirine düşürüyorlar.
Evet.
Sadece bu oluyor. Yani Fenerbahçeli arkadaşlarım bile bana dönüp laf sokuyorlar. Eskiden hiç öyle değildik yani.
Anladım. Peki.
Yakın arkadaşları bile birbirine düşürdüler.
<laughs>
<laughs>
Son olarak şey soralım. Fatih Hoca'nın şampiyonluk şansını nasıl görüyorsunuz?
Allah Fatih Hoca varsa bir yerde kupa da vardır diye düşünüyorum. Yani ben gidip göreceğim tabii. Çok o kadar da hakim değilim ama e, güzel gidiyor diye biliyorum üst üste aldığı e, başarılarla. Bence olabilir. Fatih Hoca varsa bir yerde kupayı çağırıyordur.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şey sorayım bu arada, kulüp üyesi falan oldunuz mu?
Üyeyim.
Üyesiniz değil mi?
on üç yıllık.
on üç yıl ama maşallah çok iyi ya.
on üç yıllık yani.
Harika abi.
on iki yıl sonra divan üyesiyim hatta yani o kadar kaldı.
<laughs> Süper. Tamam, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kendinize iyi